Merhaba dostum. Eğer bu yayını görüyorsan geç olmadan bir şey yapmalıyız. Anlatacaklarım kolay değil ama gerçek. Çizgi filmlerimizi ele geçirmek isteyen kötü bir yaratık var. Eğer bu yaratığı durdurmazsak bütün çizgi filmleri, hatta çocuk kanallarını dahi ele geçirecek. Bu yaratık her bir karakter ele geçirdiği zaman daha çok güçleşiyor. Bu yaratığı durdurmanın tek yolu onun geçmişini öğrenmek. Şimdi sana onun geçmişi hakkında neler öğrenebileceğini söyleyeyim. Bu yaratığın adı Eko. Kendisi eskiden bir çizgi film karakteriydi. O unutulmaya başladı ve intikam almak için herkesi öldürmeye başladı. Ve sıradaki kurbanı Mine. Eğer o yaratığı durdurmazsak Mine'yi ele geçirecek ve sıradaki kurbanı bulmaca.
Ah seni zavallı tilki. Kendini kurtarabileceğini sandın ama her şey tam tersi oldu. Benim geçmişim hakkında bir şey söyleyerek kendini kurtarabileceğini sandı. Ama ne yazık ki öldü. Yazık sana, çok yazık. Evet. Şimdi sıradaki kurbanım Mine. <laughs>